Türkiye'mizin vatansever kadınları, vatansever erkekleri, Atatürk'ün emanetini vicdanı yapmış Türk gençliği. Yükselen Kadın, Yükselen Türkiye mitingine hoş geldiniz. Kadınlar, yerin göğün bir yarısı kadınlar, üretmeyi, emeği ve geleceği doğuştan temsil eden kadınlar. Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak sizleri sımsıkı kucaklıyor, ceylan gözlerinizden, ak alınlarınızdan, var eden ellerinizden öpüyoruz. Bu mitingi baştan sonra bizim için hazırlayan, miting öncesinde büyük emeklerle örgütlenmede yanımızda olan biricik gençliğimiz Türkiye Gençlik Birliği'ne de buradan hepimiz adına tek tek teşekkür ediyoruz.
Atatürk gençliği görev başında.
Burada, bu meydanda kadın emeğini her yönden temsil eden sahici kadınlarımızla beraberiz. Neden sahici diyoruz? Çünkü ayaklarımız bu topraklara basıyor. Biz tarihimizi, bugünümüzü, al bayrağımızı, kahraman Mehmetçiğimizi yüreklerimizde taşıyan kadınlarız. Bölünmez bütünlüğümüzü, bağımsızlığımızı, milletçe beraberliğimizi, kardeşliğimizin bozulmamasını dert edinmiş kadınlarız. Bugün ilk kez 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kadının ezilmişliği, zavallılığı, güçsüzlüğü söyleminden kurtarıp kadının üretme gücü, büyük umutları ve erkekle beraber geleceğe el koyma iradesiyle kutluyoruz. Bugün 8 Mart'ları erkeğe, aileye ve devlete düşmanlık gösterisine çevirenlere gerçeğin aynasını tutuyoruz. Bugün kadın hareketine tarih yazıyoruz. Ne mutlu bize.
Yükselen kadın, yükselen Türkiye.
Biz kadınlar Türk devrim mücadelesinin hep içinde olduk. Kaderimizi ülkemizin kaderiyle birleştirdik. Kurtuluş Savaşı'mızda şehirlerde kadınlarımızı örgütledik. Tarlada, atölyede erkeğin yerini aldık, ölümüne çalıştık. Cephaneleri koynumuzda sakladık. Elde silah, cephede savaştık. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kadını özgürleştiren Cumhuriyet devrimleri bunları sonuna kadar hak ettiğimiz için hayata geçirildi. Biz devrimleri hak ettik. Hakkımıza sahip çıkıyoruz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Kadın olarak sorunlarımız var elbette. Kadın sorunu binlerce yılın konusudur ve evrenseldir. Kadın erkek eşitsizliğinin kaynağı tarihin çok derinlerinden geliyor. Binlerce yıl önce kadının üretimden kopmasıyla başlıyor. Sonrasında sanayileşmeyle birlikte her yere fabrikalar dikilince kadınlar da üretici güçlere dahil oluyor. Kadın emekçiler başlangıçta insanlık dışı şartlarda çalıştırılıyor. Nitekim 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü 100 yıl kadar önce bu ezilmeye karşı gelişin simgesi olarak doğuyor. Bu zorluklara rağmen tarihin ibresi kadından yana dönüyor. Çünkü kadın ürettikçe varoluş mücadelesinde yol almaya başlıyor. Kadın ve emek mücadelesi birleşiyor.
Üreten kadın, üreten Türkiye.
Kadınlar insanlık mücadelesinde erkeklerle beraber büyük yol aldılar. Bugün kadın ve erkek hukuk önünde eşittir. Bu eşitliğin toplumsal yaşamda da tam olarak hayata geçmesi için mücadele ediyoruz.
Bir toplum kadınları kadar mutlu olabilir. Kadının hakları yeniyorsa o toplum esasen mutlu değildir. İşte burada kadın, erkek beraberiz. Çünkü kadın erkek eşitliğinin bu vatan üzerinde kendi gerçekliğimizle el ele verip çalışarak, üreterek gerçekleşeceğini biliyoruz.
Kadın erkek el ele, tam bağımsız Türkiye.
Bütün bunların olabilmesi için önce Atatürk dönemi gibi tam bağımsız olacağız. Emperyalizmin içimizdeki bütün maşalarını ortadan kaldıracağız. Ülkemizi sadece yüce halkımızın çıkarlarına göre yönetmenin yollarını açacağız. Amerikan kumandalı bölücü terör örgütü PKK'yı bitireceğiz. PKK'dan evladını geri almadan nöbeti bırakmayan Diyarbakır, Hakkari, Muş, Bitlis, Van anneleri gibi cesur ve kararlı olacağız. Dinimizi kendi çıkarlarına alet eden ve emperyalizme hizmet eden bütün gerici yapıları kaldıracağız. Uyuşturucu bağımlısı evlatlarının peşinde gece gündüz ömrünü veren annelerimizin elinden tutacağız. Hep onların yanında olacağız ve emperyalizmin yoz kültürünün pompalamaya çalıştığı uyuşturucu belasını ülkemizden birlikte def edeceğiz.
Cumhuriyet kadını görev başında.
Cumhuriyet Kadınları Derneği'nin bütün toplumsal sorunlarımıza bakışta en başa emperyalizm karşıtlığını koyması bundandır. Amerikan emperyalizmine karşı durmadan üreterek zenginleşmiş, özgür ve aydınlık Türkiye'ye ulaşamayız. Şimdi derneğimizin adını söylemişken tam da bu noktada emperyalizmin yıkıcı safsatalarıyla kadın mücadelesi verdiklerini iddia eden gruplara iki çift laf edeceğiz.
Sizler, bu gruplar, kadın mücadelesini yıkıcılıkla yapan gruplara sesleniyoruz. Sizler, kadınları erkeğe ve devlete düşmanlık ederek savunmaya kalkıyorsunuz. PKK terörünü ağzınıza almadığınız gibi bölücülerle yan yana kol kola giriyorsunuz. Siz yozlaşmış emperyalist ideolojinin temsilciliğini yaparak insanımıza ve küçücük çocuklarımıza cinsiyetini sorgulatıyorsunuz. Bu yüzden sizlerin sahici kadınlarımızda ve halkımızda bir karşılığınız yoktur. Bir de tutup sağda solda kendinizi Cumhuriyet kadınları diye tanıtıyorsunuz. Orada durun bakalım. Emperyalist batıdan allanıp follanarak ne Cumhuriyeti ne de kadınları savunabilirsiniz. Sizden Cumhuriyet kadını olmaz. Cumhuriyet kadını mı soruyorsunuz? İşte bu meydanda.
Cumhuriyet kadını görev başında.
Sanatı, bilimi, teknolojiyi, ekini, meyveyi ve yaşamı üreterek ayağa kalkmışlar. Daha çok üreteceğiz. Ürettikçe yükseleceğiz. Yükseldikçe Türkiye'mizi yükselteceğiz diyorlar. Var olun, var olun Cumhuriyet kadınları, var olun.
Yükselen Kadın, yükselen Türkiye. Cumhuriyet kadını görev başında.
Görev başında, Cumhuriyet kadını görev başında.